Salatun fi mescidi hâzâ hayrun min elfi salatin fîmâ sivâhu illel mescidil haram. Bu hadisi şerif Mescid-i Nebevi'de ecdadımız Osmanlı'nın yapmış olduğu, hani Osmanlı saatinin Ahmet abi ilerisinde yer var ya, tam onun ortasında yazıyor bu hadis-i şerif. Tam onun güzel de böyle işlemeli. Ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. O bizzat Resulullah Efendimiz'i selamlamaya varmadan orada Kanuni Sultan Süleyman'ın orada iki tane Mescid-i Nebevi'ye Rabbim haclar, umreler nasip eylesin. Oraya gittiğinizde iki tane mihrap görürsünüz. Biri Resulullah Efendimiz'in mihrabı, öbürü Kanuni Sultan Süleyman'ın mihrabı. Kanuni niye mihrap yaptı? Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldırdığı yerde ben namaz kıldıramam. Benim haddime değil dedi. Resulullah Efendimiz'in mihrabı şurada duruyor. O da şurada mihrap yaptırdı. Orada bir 10 metre kadar fark var. Gittiğinizde çok dikkatinizi çeker. İnsan bilmeden geçince öyle bakıyor. Ya bir bak, ecdadın neler yapmış orada. Resulullah Efendimizin mihrabının olduğu yerde Babu Selam kapısına doğru. Resulullah Efendimizin kabri şerifine değil, girişe doğru. Bu tarafta bir mihrap var orada. O Kanuni yaptırdı onu. Orada altın yaldızlı böyle mabeyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet yazıyor. Bu okuduğum hadis-i şerif nerede yazıyor? O şemsiyelerin olduğu yerden Osmanlı ecdadımızın 270 yıl evvel yaptığı şu andaki yapılan yapı, efendim hani yaşını hesaplıyorlar ya betonun veyahut da binanın 70-80 yıl tahammül dayanıklılığı olabileceğini söylüyorlar. Ecdadın yapmış olduğu 230 sene oldu. Onun ömrü bir 200 yıl daha gider diyorlar. <laughs> Ecdat yapmış, aradan 250 sene geçmiş. Onun daha ömrü 200 sene daha var. Yeni yapılanın ise ömrü 80. Onun da 20'si gitti, kaç kaldı? Heh, bu. Acayip bir şey. Ecdat nasıl yaptıysa böyle. Mesela ecdadımız Osmanlı bu Kabe'nin içerisinde revaklar vardı. Onları şimdi oradan kaldırdılar, biraz geriye çektiler. Kabe'nin tavaf alanını genişlettiler. Onun o kubbelerini normalde böyle çekiçle kırmaya kalkıştılar. Baktılar ki olacak değil. O kırıcı makineye bir isim diyorlar ona. Ha işte kırıcı makine böyle vuruyor. Baktılar onda da kıramıyorlar. Meğer ecdat o mermer sütunlarını özel yaptırmış. Onu getirmiş. Fakat o kubbeleri yaparken sıkı durun, 4000 tane hafız hatim yapıyor. Bitirdiği hatimle o tuğlayı oraya götürüyorlar. Oraya yerleştiriyorlar. 4000 tane hafız varmış. Rahatsızlandı veya vefat etti. Hani ya hemen onun yerine birini tayin ediyorlarmış. Ne dehşet bir ecdat, ne acayip işler yapmış ya. Her bir tuğlasını söyleyin şimdi hatimle konulmuş ya. Sen bunu neyle kıracaksın arkadaş? Uğraşıyorlar, kırılmıyor. Efsane zannettim değil. Gerçek. Bizzat orada bulunan efendim bir mimar anlattı bize. Orada şu anda da görevli arkadaş. Orada görevli. Gittiğimizde de görüşüyoruz. Onlar dinliyorlarsa ki takip ediyorlar. Onlara da selam ediyoruz. Allah kendilerine hayırlı ömürler versin. Bu sene de ziyarete geldiler. Hacda da yine görüştük. Şimdi ecdat bunları bu okyanustan bir damla. Yani insanların Kabe'ye verdiği değer. Alimlerden birine sordular. Allah beni seviyor mu? Ulemanın cevabı böyle oluyor işte. Allah beni seviyor mu? Cevap ver. Ulemanın cevabını, hazırını söylüyorum. Sen ne kadar seviyorsan dedi. Beraber. Sen ne kadar?
Sen ne kadar Allah'a değer veriyorsan Allah da seni söyle o kadar seviyor. Adam Allah'ı sevmeyecek. Allah beni ne kadar seviyor? Bilmiyorum ki. Hani çocuğa bir şey soruyorsun da bilmiyorum ki. Ya. Allah kalbimize sevgisini doldursun inşallah.